Ütopya'dan sevgiler. Bir diğer konuda magazin. Bize ne kim kiminle yatmış kalkmış arkadaşlar. Magazin gerçekten çok saçma ve gereksiz buluyorum. Ve boş beleş insanların vakit harcadığı yine boş beleş bir konu olduğunu düşünüyorum. Hiç gerek yok. İnsanların özel hayatı, tercihleri, ne yapmış, ne yapmamış, kiminle birlikte olmuş, kimle evlenmiş, kimle boşanmış, kimi aldatmış. Bizi hiç enterese etmiyor. Ne siyasetçilerin, ne ünlü insanların, ne influencerların, ne de ünsüz insanların hiç fark etmez. İnsanların özel hayatlarına dair herhangi bir program kesinlikle kesinlikle Ütopya'da, televizyonlarda yasaklanacak, kesinlikle olmayacak ve sosyal medyada da olmayacak. Yani magazin diye bir kavram olmayacak. Bunu silip atacağız. Bunun sebebi ne? İnsanların kendi hayatlarına biraz dönüp bakmaları, yani kendilerine odaklanmalarını istiyoruz. Şimdi bir başkasının özel hayatına odaklanan insanın kendi hayatıyla ilgili sağlıklı kararlar verebileceğini düşünmüyorum. Sen kendi kafanı dağıtmak için, hayatındaki sorunlardan kaçmak için kim kiminle yatmış kalkmış bunlara odaklanmamalısın. Bizim odaklanmamız gereken tek bir şey var. Hepimiz kendi hayatlarımıza ve kendimize odaklanmalıyız. Bu yüzden de böyle boş beleş bize zarar veren, zerre kadar faydası olmayan konulardan elimizi ayağımızı çekmeliyiz ve bunu devlet politikası olarak biz Ütopya'da Ukapik dinarıyla başardık arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle magazinde, televizyonlarda ne sosyal medyada olmuyordu artık. Yasaktı. Hatta öyle ki cezası vardı. İnsanların cinsel tercihleri, yaşanmışlıkları, özel hayatına dair konuları işlemek. Bununla ilgili bir dedikodu ya. Bu bildiğin dedikodudur baktığın zaman. Bunu yapmanın hukuken bildiğin, bayağı bildiğin cezası var Ütopya'da. O yüzden artık insanlar magazinden koptular. Kesinlikle magazin aleminde ilgilenmiyorlardı. Ve bu ülkeye genel olarak inanın büyük bir huzur getirdi.